Ee, senin şu dünya, bu dünyada şu andaki mevcudiyetindir. Halbuki sen hem el an, yani şu an, hem sonrasında burada bir misafirsin. Elbette misafir olan kimse kendisiyle alakalanamayan, belki süratle ondan ayrılıp giden şeylere kalbini bağlamaz. Evet, e, neden Üstad burada e, kalp boyutuna giriyor? Çünkü önceki bölümde musibetlerin faniden bakiye kişiyi yönlendirici hususiyetinden bahsetti. Ve insan kalbinin aslında ana özelliği e, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın da vurguladığı üzere batıp gidenleri sevmemesidir. Fanilere ve zaillere bağlanamamasıdır. Yani bir şeyin faniliğini ve zailliğini yakinen hissettiğinde kalbimizin yüzü anında ondan çevrilir ve baki olana odaklanır. İşte bu manada İbrahim Aleyhisselam'ın e, bu manada bizi ikaz ve irşadıyla aslında bizler de kendi kalbimize e, La uhibbul afilin ayetini bir zikir gibi kullanarak e, bu şekilde e, Cenab-ı Hakk'a inni veccehtu vecihi lillezî fatara semavati vel ardı hanifen ve ma ene minel müşrikin e, Hazreti İbrahim'in sözüyle de e, diğer bir zikir ekleyerek bu manada kalbimizi faniyattan bakiye doğru çevirip yönlendirebiliriz. E, kalbin bu şekilde e, faniden bakiye yönelmesi yine Hazreti İbrahim'in Kur'an'daki sözüyle kalbin selamete ermesinin aslında yoludur. Çünkü fanilere bağlanan, fanilere takılan, fanilere ve sebeplerin peşinden koşturan bir insanın sebeplerin eliyle yaralanmaması mümkün değil. Ne kadar bir insan sosyalleşirse ve ne kadar şeye kalben alaka duyup bu manada e, sevgi beslemeye başlarsa onlardan alacağı darbelerle o nispette yaralanır. Bağlama nispetinde bu manada kırılma da o kadar şiddetli olur. İşte bu manada e, bu şiddetin derecesinden dolayı intihar edecek dereceye kadar gelenler olabiliyor. Bu da gösterir ki aslında kalbini bütün, bütün kalbiyle ona bağlanmış anlamına gelir. İşte bu manada aslında bakıldığında kalbindeki o sonsuz muhabbet potansiyelini fanilere değil, ezel ebed ve sermediyetin maliki olan Rabb-ı Bakiye, Zat-ı Bakiye yönlendirmek en e, akıllıca ve en e, kalbe layık şekildeki tercihtir. İşte bu manada bakıldığında ki ayet diğer bir ayette vurguluyor. Ela bi zikrillahi tatmainul kulub ayette aslında e, bir uyanma gerektiğini ifade ediyor. Çünkü diyor ela uyanın demek.
E, şimdi gaflette olan bir insan bunu hissedemez. Kalbini fanilere ve fanilerin sevgisine yönlendirebilir. Fakat diyor, e, fanilerin faniliğini gören bir kişi, işte burada aslında bir rabıtayı mevti ve fa- insanların ve kainatın faniliğine dair bir tefekkür aslında yapmak gerektiğini o ayet bize aslında ifade ediyor. İbrahim Aleyhisselam'ın aslında yaptığı ve bütün o e, bulunduğu halka ve ahali aslında yaptırdığı da bu manada külli bir rabıtayı mevttir. Kainatın faniliğini ve tapılacak derecede sevilen şeylerin faniliğini görmesi, göstermektir. Ki o ayeti iki türlü ele alabiliyoruz. Halka aslında e, bu manada e, yıldızların, ayın ve güneşin faniliğini gösterdiği gibi Cenab-ı Hak Hazreti İbrahim'e kendi iç dünyasında da neyi gösteriyor? Onun dünyasının yıldızı olan diyor kardeşi Haran'ın ve an, e, güne, ayı olan diyor annesinin ve güneş olan diyor babasının da aslında fani olduğunu orada o ayet gösteriyor, ayet aslında e, gösteriyor ve İbrahim Aleyhisselam ne diyor? Ben batıp gidenleri sevmem diyor. Evet. Kalp e, baki olanı sevecek şekilde kodlanmış. Kişinin annesi, babası, kardeşi dahi olsa bunlar aslında bir yere kadar sevilebilir. Fakat aşk ile sevilecek sadece ve sadece baki olandır. Aşk bakiye karşıdır ve baki de birdir. Aşk da zaten, aşkla sevilen de bir olur, ikinci olmaz. Bu manada bakıldığında Kur'an-ı Kerim e, hem bir olup hem baki olanı çok güzel şekilde ifade etmiş. Ahad ve Samet'tir o diyor. O diyor biricik diyor sevgilidir ve diyor baki olan sevgilidir ve diyor mükemmel olan sevgilidir. Zaman üstü olan, zamansız olan sevgilidir. Kalbin aradığı kusursuz, mükemmel, mükemmellik onda olan ve sevilmesi gereken maşuku sermedi ve maşuku baki sadece ve sadece Cenab-ı Hak'tır diye Kur'an-ı Kerim'e böyle baktığımızda bir e, harita çizebiliyoruz aslında kalbin yolculuğu manasında. Ve İslam tarihi şahit ki ve bütün insanlık tarihi şahit ki zikir ile bu manada e, Cenab-ı Hakk'ı hu hu diye zikreden e, ki Yahudi e, Yahudilikte de yani Tevrat'ta da Cenab-ı Hakk'ı e, Elohim diye zikrediyorlar. Bu manada Elohim aslında bütün kain, herkesin ilahı anlamında uluhiyet anlatmak için kullanıyorlar. Ve e, Yehova diye anlatıyorlar. Yehova da aslında Kur'an-ı Kerim'deki hüve demek aslında. Hüve noktası itibariyle Ehli tarikatın da aslında zikirlerinden bir tanesi ki bekayı tam hissettiren isim aslında Kur'an'da Hüve ismidir. Hu hu diye Allah'ı zikreden bütün semavi din müntesiplerinin Allah'ın aşkını tattıktan sonra bir daha faniyata tenezzül etmemeleri ve fani bir aşkın ve sevgilinin peşinde koşmaları aslında gösteriyor ki kalbi mutmain eden Allah'ın aşkıdır.
e, Allah'ın çok şiddetli sevgisidir. Onun haricindeki bütün sevgiler ve sevgililer kalbi mutmain edemeyecek aslında mecazi sevgililerdir. Onların ölümleri kendileri mecazi olduğunun delilidir. Onların ölümleri bir levha ve tabeladır. Ben faniyim, sendeki sevgi bakiye has. O halde diyor, fani olan cismine değil, kendine değil, fani olan faniyata değil, baki olan zat-ı bakiye, zat-ı ehad-ı samede kendi kalbini tamamen yönelt, onun sevgisiyle tam manasıyla mutmain olup doyacaksın diye Kur'an-ı Kerim ifade ediyor. Ehl-i hakikatte meseleyi böyle hissedip, böyle görmüşler ve böyle yaşamışlar. Evet, nasıl ki sen, işte burada Üstad, e, sen hem elan hem sonrasında burada bir misafirsin. Elbette misafir olan kimse kendisiyle alakalanamayan, belki süratle ondan ayrılıp giden şeylere kalbini bağlamaz. Evet, nasıl ki sen şu mescitteki bu odacıktan mutlaka çıkıp gideceksin ki Üstad bu Risale'yi yazdığı zaman Eyüp Sultan Camisi'nin mahfilinde kalıyormuş geceleri. Orada ibadette vaktini geçiriyor ve Eyüp Sultan kabristanında rabıtayı mevt yapıyor, tefekkür ediyor ki bunu da Külliyatta anlatıyor. Ee, bunu vurguluyor. Nasıl ki de şu mescitteki bu odacıktan diyor mutlaka çıkıp gideceksin ki soralım Üstad çıkıp gitti mi? Evet, Üstad bin dokuz yüz yirmi iki, yirmi üç yıl, yirmi iki yıllarında veya yirmi üç yıllarında İstanbul'dan tamamen ayrılıp e, Van'a gitti. Terk etti İstanbul'u ve yani hem o odacıktan çıktı, odacıktan çıktıktan sonra Sarıyer'e gidiyor galiba yanlış hatırlamıyorsam. Sarıyer'de Üstad eski Said'den yeni Said'e dönüş, dönüşüm, dönüşünü yaşıyor. Öyle de diyor bu şehirden dahi mutlaka bir gün ayrılacaksın. Ya bu şehrin içi olan mezaristanına ya da onun haricine olan haricine olsun fark etmez diyor, ayrılacaksın. Yine soruyor Üstad İstanbul'dan tamamen ayrıldı mı? E, ayrıldı. Evet, İstanbul'da vefat etse de ayrılacaktı. Vefat etmese de ayrılacaktı. Ayrıldı. İşte biz zarure bir gün bu şehirden ayrılacağın gibi şu fani dünyadan dahi istesen istemesen bir gün ayrılıp gideceksin. Şu an bu dersi dinleyen veyahut da dersi dinleyecek olan kişilerin her birisi de benim de kendi adıma söyleyeyim, bu ben de bir gün bu dünyadan ayrılıp kesinlikle gideceğim. İstesek de istemesek de burada kalamayacağız.
Bu aslında e, ayrılmanın iki tarzı var. Birinci tarzı diyor Üstad, e, yani dünyayı aşkla bağlananların ayrılma tarzı, onu söylüyor. Belki de buradan çıkartılıp matrud bir şekilde kovulacaksın. Çünkü misafirhane sahibi artık misafirlik süren doldu deyip dünyadan onu çıkartacak. Çıkmak istemeyen kişi ise e, tabiri caizse e, güvenlik görevlisi konumunda olan melekleriyle tard edecek aynı şekilde. E, ki ayet, bu da aslında bir ayet tefsiridir. Melekler diyor onların parmaklarının uçlarına vururlar diye ifade ediyor. Ve onların diyor canlarını diyor alırlar diye ifade ediyor. Madem öyledir ey nefis, buradan zelil ve rezil bir şekilde kovulup tard edilmeden evvel aziz olarak hani izzetinle ve şerefinle çıkmaya çalış. Evet, bu dünyadan izzet ve şerefle çıkmanın yolu Allah'ın dostlarından olmaktır ki Allah'ın dostlarından olmanın alameti aslında izzet hakikatine mazhariyettir. Bir de yine burası yine bir ayet tefsiridir. Yunus suresindeki Evliyaullah'tan bahseden ve evliyaların haya, e, özelliklerinden bahseden ayetlerin hemen arkasında Cenab-ı Hak izzet meselesine giriyor. Velillahil izzetü cemi'a diyor. İzzet diyor Allah'a mahsustur. Ve başka ayetlerde izzet diyor Allah'a ve onun Resulüne ve onun diyor veli müminlerine, kullarına diyor mahsustur diye ifade ediyor.